Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, fidanlarımızı, domates fidelerimizi bu başka bir viyollere taşıyacağız.
Fideleri.
Buradan böyle teker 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 alacağız.
Amaç ne Deniz?
Amacımız fidelerin yerini değiştirmekte herhalde.
Yani buna ne diyor? Ne deniyor?
Yani
Buna domatesleri şaşırtmak deniyor fideleri.
evet, domatesleri şaşırtmak diyelim.
Biz bu fideleri tohumdan büyüttük. Şimdi bir kısmı çıktı, bir kısmı çıkmadı. Çıkanlar için orası çok küçük artık viyoller. Şimdi her birini bir viyole taşıyacağız. Hem domateslerin fidelerini şaşırtmış olacağız. Daha güçlü olmasını sağlayacak bu. Hem de biraz daha büyük bir alanda daha güzel toprağa ekilmeye hazır olacak. Başlıyoruz.
Bir de e, sopa elimizle delik açacağız zannediyorsanız biz böyle küçük sopalarla delik açacağız. Evet, şimdi başlıyoruz arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Ben önce şuradan başlayayım.
Oradan mı başlıyoruz? Bunları suladığımız için güzelce kökten çıkacaklar.
Evet.
Hı.
Gösterelim.
Hı. Bu toprağı biraz gübreyle karıştırdık.
Evet, biraz gübreyle toprakta karıştırıp ondan sonra viyollere koyduk.
Parmağınla da açabilirsin Deniz. Deniz parmağınla da açabilirsin.
Ama ben şeyle açmak istiyorum.
Bakalım domates fidesine.
Evet.
Yakından, yakından.
Biraz. İkinci yapraklar çıkınca şaşırtma yapılması gerekiyor diyebiliyorum. Biraz daha büyüdüğünde artık şaşırtma yapılamayacak hale geliyor.
Domates fidesine yakından bakalım. Şöyle.
Ee, köküyle alıyoruz değil mi Deniz?
Evet, köküyle beraber alıyoruz ki daha fazla yaşasın.
Tabii, yoksa olmaz. Mesela şu ikisi birbirini
Ya ben eldivenimi çıkaracağım.
çıkarabilirsin. Şuna biraz daha su döksen yalnız şu topraktan daha kolay çıksın.
Arkadaşlar ben eldivenimi çıkardım.
Peki ne kadar domates elde edebiliriz bunlardan?
Va, bu tohumu bir komşumuz verdi bize. Geçen sene çok iyi ürün verdiğini söyledi.
Evet.
Her bir fideden.
Göreceğiz bakalım. Sürpriz olsun, o da bize de sürpriz olacak.
Ben ekemedim. Kenara. Sonra ben tabii arkadaşlar elimi yıkayacağım. Çünkü bildiğiniz gibi koyun gübresi. Yani koyun kakası.
Evet, gübre de koyduk tabii buna.
Koyun kakası yani.
İstersen şöyle yapalım. Fidelerimizi şöyle çıkaralım biraz.
Şu an Deniz koyun kakasını elleyerek toprak ek, şey, e, domatesi ekiyor.
Çünkü eldivenle ekemiyordum.
Olsun kızım, bir şey olmaz işte.
Şunu düzelsene ya.
Elimi yıkayacağım zaten sonra.
Tamam, en son güzel.
Elimi yıkayacağım zaten sonra.
Köküne bakalım. Peki hangi dönemde ekmek lazım?
Tamam.
Mayıs ayında ekmek lazım.
Şimdi bu...
Fidelemeye ne zaman başlamak lazım?
Fidelemeye biz biraz geç başladık.
Evet. Biz biraz geç başladık. Ama o da tabii bulunduğunuz yerin iklimine göre değişir.
Evet.
Burada Tekirdağ'da biraz Hıdrellez'den önce kesinlikle ekilmesini önermiyorlar. Ama Hıdrellez de geçti ve hala burada havalar biraz serin. O yüzden biraz daha bekleyeceğiz.
Evet arkadaşlar. Şu an ekiyoruz. Hala çok uzun bir süre ekmek. Çünkü ekmek biraz zordur. Ve annemle biz toprakla uğraşmayı çok severiz.
Evet, çok seviyoruz biz kızımla. Tolga, köklerini yemiyorsun değil mi yani?
Çünkü toprakla uğraşmak çok eğlenceli. Şöyle iyice kapatalım.
Hı. Ben kökünü göstermek istiyorum.
Evet arkadaşlar, onun kökü biraz değişiktir.
Tabii eğer domates fidelemeyi düşünüyorsanız tohumların atalık olması önemli.
Evet.
Hibrit tohumlar ikinci sene tekrar vermeyebilirler ya da ürün verimliliği çok düşük olabilir.
Evet.
Bu kullandığımız atalık tohum mu?
Atalık tohum, evet. Deniz, bence bu viyol yetmeyecek bize.
Bence de etmeyecek.
Şöyle yapın, orada her birinde birer tane bırakın. Hepsini sökmeyin.
İkili olanları sökelim.
Birer tane de orada kalsın çünkü. Orada büyümeye devam etsinler.
Evet arkadaşlar, kökünü göstereyim. Bunun kökü biraz alçakmış.
Tolga, büyüklerden sök ver bakalım oradan.
Deniz söküyor.
Küçükleri orada bırakın. Şöyle küçük olanları. Büyük olanları alın buraya.
Bu büyük de
Şu mesela. Birer tane kalanlar burada kalsın.
Evet, birer tane bırakın orada.
Anne burada daha bir sürü var.
Tamam.
Şurada da bir sürü var.
Mesela onu değil de onun yanındakiydi. Tamam, o kalsın orada. O kalsın. Şu kalsın.
Ya baba şurada bir sürü var.
Tamam, yeter yeter. O kadar yerimiz yok zaten.
Tamam.
Onları biraz da oraya paylaştıracağız.
Evet.
Peki bunlar büyüdükten sonra nereye taşıyacağız? Onun için ayrıca bir video çekeceğiz.
Bostanımız var.
Tabii onları bostana taşıyacağız büyüyünce.
Tabii arkadaşlar bizim normalde bir domatesimiz daha vardı. Onlar çok güzel yetişiyordu. Pembe domates türündendi. Ondan sonra onlar hasta oldu. Ve söktük.
Neden hasta oldu?
Uh, güzel. Güzel oldu. Evet. Böyle.
Köklerini ezmeden, çok bastırmadan.
Şu şekilde arkadaşlar. Ben şöyle şuraya ektim. Arkadaşlar bu kadar sürede bu kadar ektik.
Evet, biraz daha rica edebilir miyiz?
Hı.
En köşeyi bir düzeltmek lazım.
on üç tane lazım. on üç tane verir misin? Büyüklerden, evet.
Şu da büyük. Şu toprağı annem boş bırakmış.
Daha bitmedi çiçek onlar.
Evet. Böyle koydum. Şimdi şöyle elimizle de çukur açabiliriz. Ee, şey çubukla da açabiliriz.
Yetti mi?
Ee, bakayım. İki yeter gibi. Harcalamadan da.
Hayır yetmedi.
Yetmedi mi? Benim de bir taneye ihtiyacım var burada.
Benim burada iki tane ihtiyacım var.
Tamam, ben kendime iki tane aldım.
Bir tane de bana ver.
Şunları bir ekeyim. Evet.
Bir tane de minik verdim. Hadi iki tane olsun. Bunun kısmeti iki taneymiş.
Neyin?
Bunun iki tane verdim.
Peki bunlar bostanlığa ekilmesi için ne kadar daha bu viyollerde kalacak?
Bunların biraz tabii güçlenmesi lazım gövdelerinin.
Tahmini.
Bir iki hafta daha sürer.
İki hafta sonra o zaman bu videonun devamını çekip
Aa, bitmedi, bitmedi. Şimdi Deniz, olması gereken ne?
şu köşeyi düzeltir misin?
Olması gerek.
Olması gereken ne? Şimdi bunları ektik. Bir şey yapmamız gerekiyor.
Can suyu vermemiz gerekiyor.
Evet, can suyu vermeden olmaz.
Evet. Can suyu veriyoruz.
Bir saniye bekle.
Heh.
Bir saniye. Can suyunu verebilirsin şimdi.
Arkadaşlar bir de böyle yağmurlu olmasına dikkat etmeliyiz. Neden? Çünkü böyle çok sert su olursa ıı, çiçeklerimiz yani fidelerimizi topraktan çıkarabilir. O yüzden yumuşak su olmasına çok dikkat etmeliyiz.
Köşelere gelmedi. Köşelere geldi mi iyice?
Hı hı. O zaman bu video için ikinize de teşekkür ederiz.
Bay bay.
Ne yapıyoruz?
Ben ee, kanalımıza ve bu videoya like atmayı unutmuyoruz.
Kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmuyoruz. Ben söyledim, bir de siz söyleyin.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Peki abone olmak için ne yapıyorduk? Ekranın sol alt köşe.
Ekranın sol alt köşesine basıyorduk. Ee, like atmak için de sol alt köşe.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
Sağlıcakla kalın.
Hoşça kalın.
Terliğim ıslandı. Bay bay.